Hazreti Musa aleyhisselam, onun hikayesini Kur'an-ı Kerim'de belki de hikayesi en detaylı anlatılan peygamber olarak Efendimiz'den öncekiler içinde en detaylı anlatılan peygamber olarak görüyoruz. Hazreti Musa aleyhisselam. Hazreti Musa bildiğiniz gibi Mısır'da ta Hazreti Yusuf aleyhisselam'dan beri İsrailoğulları oraya yerleştiler. Kıptilerle orada efendim o toprağı paylaştılar. Orada ikinci sınıf vatandaş olarak Kıptilerin hükümranlığı altında yaşıyorlar. Yolda bir gün bir İsrailoğullarından birisiyle Kıptilerden birisi kavga ediyordu. Hazreti Musa'nın kişilik özelliklerine baktığımızda anlıyoruz ki böyle kas yapısı biraz güçlü, biraz da asabi bir peygamber. O Kıpti'ye bir tokat vurdu, Kıpti yere düştü, öldü. Ertesi gün İsrailoğullarından iki kişi kavga ediyordu. Biri dünkü kavga eden kişi. Onları ayırmaya gitti, biraz e, haşin davrandı herhalde. O öbürü dedi ki ya Musa, dün o Kıpti'yi öldürdüğün gibi bugün beni de öldürecek misin? Bunun üzerine Hazreti Musa bu olayın duyulduğunu anladı ve oradan Medyen ülkesine hicret etti. Medyen'de Hazreti Şuayb Aleyhisselam vardı. Onun yanında hizmetçi olarak çalıştı. Ondan bir anlaşma yaptılar. Efendim, onun kızıyla evlendi. on iki sene kadar ona hizmet etti. Sonra ailesini, davarlarını, sürüsünü aldı. Tekrar Mısır'a doğru yola çıktı. Bu anlattıklarım hep ayettir arkadaşlar. Kur'an anlatımıdır. Sonra Tur-i Sina'nın yanında, eteğinde bir yerde konakladılar. Ya azıkları bitti ya ateş yakacak malzemeleri kalmadı. Hazreti Musa dedi ki hanımına, çocuklarına, ailesine, siz burada durun, ben ileride bir ateş gördüm. Orada birileri var herhalde, gidip onlardan yardım alayım. Tur-i Sina'nın sağ tarafındaki vadide bir ağaçtan Hazreti Musa orada ilk vahyi aldı. Ya Musa inni enallahu rabbul alemin. Korktu, titredi. Sonra korkma ey Musa dedi. O ses sürekli gelmeye başladı Hazreti Musa'ya. İlgili ayetlerin anlatımından anlıyoruz ki bu ses Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Musa'ya ilettiği bir ses idi. Elinde asası vardı Hazreti Musa'nın. O nedir elindeki asa ey Musa? Bu benim asamdır dedi. Ben bununla hayvanlarıma ağaçlardan yaprak silkelerim. At onu yere ya Musa. Attı. Büyük bir yılan oldu. Korktu Hazreti Musa. Korkma ya Musa. Al onu eline. Hazreti Musa eline aldı onu. Tekrar asa oldu. Sonra İzheb ila firavune innehu taga. Ey Musa, Firavun'a git. O azdı. O da dedi ki ya Rabbi, benim dilimde bir kekemelik var. Tam ifade edemem. Kardeşim Harun'u da bana yardımcı ver. Efendim. Onu da yardımcı verdi Cenab-ı Hak. Oradan Hazreti Musa tekrar Mısır'a intikal etti. Orada Firavun'la olan mücadeleleri başladı.
Hazreti Musa'ya verilen o mucizeler, o yedi tane Kur'an-ı Kerim'de sayılan mucizeler, Firavun'un diretmesi, dayatması, zulmünü artırması, sonra İsrailoğullarını alıp Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i geçip Sina Yarımadası'na geçmesi, orada yaşananlar. Bakın bir peygamberin yaşadığı bütün bu olaylar, peygamber olarak gönderilişi de dahil. Henüz Tevrat yok. Tevrat'ı nerede aldı Hazreti Musa? Sina Yarımadası'na geçtikten sonra aldı. Bütün peygamberlik görevinin çok önemli bir kısmı Tevrat dışı vahiy ile geçti Hazreti Musa'nın. İşte bu vahyi gayrimetluvdur. Tevrat'ı daha sonra aldı Hazreti Musa. Bu bütün peygamberler için böyledir. <clears throat> Efendimiz için de böyledir. İnna evhayna ileyke kema evhayna ila Nuhin ve nebiyyine min ba'dihi ila ahir. Bu ayet çok ilginçtir. Bu ayette zikredilen peygamberlerin bir kısmı nebidir, bir kısmı rasuldür. Cenab-ı Hak buyuruyor ki tıpkı onlara vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem Kur'an dışı hem Kur'an içi vahiy almıştır. Bu ayet onun icmali ifadesidir.